Japon konutları inşaatın gerçeklerini sunar.
Değerli dostlarımız, İnşaatın Gerçekleri programına hepiniz hoş geldiniz. Umarım güzel bir bayram geçirmişsinizdir. Bizim açımızdan güzel ve keyifli bir bayram oldu. Tabii ki bugünkü misafirimizle gelmeden önce güzel konuları konuştuk. Yayında onları sizinle birlikte paylaşacağız. Bizim yol arkadaşımız, değerli abimiz, değerli büyüğümüz Yoshinori Moriwaki. Hoş geldiniz Moriwaki Bey.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkürler. Sizi sormalı.
Geçmiş bayram mübarek olsun.
Çok teşekkürler. Tüm İslam aleminin bayramını tekrar kutluyorum. İlk programı sizle birlikte başlamıştık.
Evet, evet.
Tabii bizim programa başladığımız gün talihsiz bir olay yaşanmıştı.
Evet. Maalesef.
Küçükçekmece'de bir bina kendi kendine çökmüş ve dışarıdan hiçbir müdahale olmadan
Evet.
çökmüştü.
Evet.
Orada konuşamadıklarımız olmuştu.
<laughs> Evet.
Şimdi bu programda onları seyircilerimizle birlikte masaya yatırmak istiyoruz.
Tamam, peki.
Japonya'nın
Hı hı.
insana verdiği önem, insana verdiği değer, Japonya bize göre neyi farklı yapıyor?
Hı.
Bunları bir de sizle konuşmak istiyorum.
Tamam, peki. <laughs>
Şimdi seçimden önce Japonya'daydık birlikte.
Evet. Evet, evet, birlikte.
Birkaç anımız oldu. Oradaki insanlık değeriyle alakalı, yani dünyada insanlığa Japonlar nasıl bakıyor, bir de sizden dinlemiş olalım.
Hı hı. Yani Japonya böyle söyleyebilir. Japonya ada ülke.
Evet.
4 tane büyük ada ve 16 bin tane küçük ada.
Hı hı.
Yani çoğunun insan yaşamıyor. Neyse.
Evet.
Neyse ada ülke ve oradan tabii şimdi uçak var, gemi var ama eskide kaçamıyordu.
Hı hı.
Öyle halde ve ana olarak eskide tarhana orada pirinci yapıyordu.
Evet. Hı hı hı.
Ve o adadan kaçamıyor için orada mutlaka herkes aynı seviyede aynı bir şey yapmak lazım diye vardı.
Evet.
Öyle yaptı, geldi. Yani mesela Türkiye ise yani Orta Asya'dan Batı'ya geldi Türk, Doğu'ya gitti Japon diye kelime de var.
Evet.
Yani ona göre söylüyorsa yani sizde geldi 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 değişik bir şey çok oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ama Japonya yani sonucu Orta Asya'dan gitti ama orada durdu ve sonunda ada gibi oldu.
Hı hı.
Öyle değişikliği oldu diye söyleyebilir ve küçük yaştan eğitim çok yapıyor.
Hı.
Evet.
Eğitime çok önem veriyorlar yani.
Evet, evet. Yani anaokuldan ve ilkokul ve özellikle 4 sınıfa kadar
Hı hı.
sınıf yok.
Hı.
Yani insan, evet insan olarak ne yapmak lazım, ne yapmamak lazım.
Hiç sınava girmiyor öğrenciler. Hı hı.
Bunları öğretiyor.
Hı hı hı.
Mesela sabah her gün birkaç kişi temizliği de çocuklar yapıyor.
Hı.
Orada temizlik yapacak insan diye yok.
Hı hı. Yani okullarda bir temizlik görevlisi yok mu?
Ha, yok. Yani çocuklar yapıyor kendine.
Öğrenciler, çok küçük çocuklar kendi sınıflarını kendi temizliyor.
Evet ve tabii birinci, ikinci yapmıyor ama üçten sonra yapıyor.
Okullarını kendi temizliyor. Hmm.
Ve öğlen yemek de orada mutfak gibi var veya dışarıdan getiriyor ve özel kova gibi, yemekinin kova gibi onu getiriyor ve dağıtmak için de çocuklar yapıyor.
Evet. Hı hı hı. Hı hı hı. Hı hı hı. Hı hı.
Ve kendine çocuklar kendine temizliyor için kendine temizlemek lazım. O zaman kendine de çöp atmıyor.
Ha, evet. Kendi temizleyeceği için çöpleri de atmamış oluyor.
Evet. Evet, evet.
Aslında çocukların eğitimine çok önem veriyorlar diyebilir miyiz?
Evet, evet, evet. Yani o çok büyük fark. Yani siz mesela askerden sonra adam oluyor diye söylüyor ya. <laughs> Yani Japonya'sa ilkokuldan sonra adam oluyor, <laughs> başlıyor yani.
Evet. Diyebiliriz. Tabii burada Japonya'da beni etkileyen en büyük özellik insana verilen değer olmuştu. Bir anımı da paylaşmak istiyorum. Japonya'nın son gününde artık ertesi gün uçağım var ve otelime gideceğim. Gece saat 11-11.30. Taksiye bindim. Gideceğim otelin adresini yazdım. Tabii alfabe de farklı. Yazdığımı da okuyamıyor. Telefonumun şarjı bitmiş. Adamla iletişim kuramıyoruz. Önde de paravan var. Hasbelkader neyse gideceğimiz otele kadar bir arka sokağında dedim tamam burada dur. İndim. Otele yürüdüm, bir baktım telefonum takside kalmış. Dedim eyvah, ertesi gün uçak, ne yapacağız şimdi?
Evet, o ara beni aradı. <laughs> Ha, başka yok, ondan sonra.
Evet, ikinci telefondan sizi aradım.
Ha.
Dedim Moriwaki Bey, benim telefonum takside kaldı.
Aha, evet.
Siz şöyle bir ifade kullandınız. Burası Japonya, burada hiçbir şey kaybolmaz.
Evet.
Neyse otele gireceğim. Bir tane 30'lu yaşlarda bir arkadaş. Çevirdim, İngilizcen var mı? Var. Dedim ben takside unuttum telefonumu. Nasıl unuttun? İşte bu şekilde. Parayı nasıl ödedin? Nakit. Hani karttan olsa belki orada işte taksinin artık şeyini bulacak diye sordu muhtemelen.
Evet.
Bekle dedi. Karakola aradı. Gel dedi. Gittik karakola. Tam saat 1'e kadar tutanaktı vesaire. Otele tekrar döndük. O arkadaş dedi ki hiç merak etme, git rahat bir şekilde uyu. Burada kesin bulurlar. Bulamazlarsa ben kendi telefonumu yazdım. Seni de işte Instagram'dan ekledim. Sana ben bir şekilde telefonu ulaştırırım. Şimdi bir Türk olarak benim başıma böyle bir şey gelse Türkiye'de saat 11.30'da yabancı biri dese ki ben telefonumu unuttum. Aklıma şu gelebilir. İşte acaba doğru mu söylüyor? İşte hırlı mıdır, hırsız mıdır? Ya da ya bu saatte başıma bela almayayım. Ve o arkadaş gecenin saat 11.30'undan 1'e kadar benimle ilgilendi ve sonunda otele girdim. Yattım uyudum dediği gibi. Sabah saat 6 tak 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 kapı çalıyor. Açtım kapıyı, bir baktım taksici. Şimdi benim otelimi ilk seferde bulamamış. Belki benden 50 dolar para kazandı. Telefonumu buluyor. Hatta telefonu da görmesi mümkün değil çünkü paravan var. Biri binmiştir diye tahmin ediyorum. Burada bir telefon var diye taksiciye vermiştir. O taksici de 100 dolar, 50 dolar kazanmış. 100 dolar harcayarak telefonu getiriyor. Ve ben işte telefonumu bulmuş oluyorum. Bu olayı da Türkiye'de yaşamış olsak nasıl bir senaryo bizi beklerdi? Ve dolayısıyla Moriwaki Bey'e tekrar telefonum bulundu dedi. İşte ben sana demiştim. Burası Japonya, burada bir şey kaybolmaz diye.
Evet. Evet. Sadece yani ertesi gün uçak var için yani zaman olarak yetişmeyebilir.
Evet.
Bunu merak etti.
Evet, evet. Evet, evet.
Ama <laughs> evet.
Ama bulduk. İşte bu tarz olaylar insana verilen değerin ne kadar önemli olduğunu Japonya için gösteriyor.
Evet.
Türkiye'de de biz bunları görmek istiyoruz. Bu şekilde örneklerin çoğalmasını istiyoruz.
Hı.
Ve diğer bir husus, diğer bir nokta Japon sözü.
Evet.
Bunu siz çok söylersiniz.
<laughs> Evet.
Ve geçen yayına, ilk programdaki yayına ayağı sargılı geldi Moriwaki Bey. Ve dedi ki ben oraya geleceğim, ilk programa geleceğime söz vermiştim. Japon sözü verdim, gelmem lazım.
Evet. Evet.
Evet, bunlar çok güzel örnekler.
Evet. Yani o sadece bu program değil. Yani sözü yaptığı mekanik grubunun büyük toplantı vardı.
Hı hı.
Orada da ilk gün yani daha MR çekti ve sonucu almadan ben tamam bir söz yaptığı yer var.
Hı hı. Hı hı.
Onun için gidiyor, akşamüstü döneceğim.
Evet.
Ondan sonra tedaviye <laughs> başlıyoruz diye böyle gittim.
Evet.
Yani Japon sözü çok önemli.
Evet.
Ve birkaç tane örnek mümkünse söylemek istiyorum.
Tabii ki, tabii ki lütfen.
Birinci Osman Gazi Köprü.
O çok önemli.
Evet, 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 evet.
Oradaki kendi intihar eden.
Yani mühendisi Kişi-san diye, Ryoichi Kishi-san diye halat, yani tabii asma köprü, halat önemli olan halatının uzman insan mühendis.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O gün çok rüzgar vardı.
Hı
Onun için yani tehlikeli. Daha halatto yapmadı. Bu halatto yapmak için geçici halatto koydu.
hı.
Kedi yolu diye orada çalışan alanı.
Hı
Orasının ama çalışmak için çok rüzgar var diye o sabah kişisem onun bugün çalışma yok, tehlikeli diye karar verdi.
hı. Dedi mi onu?
Onun için kimse orada çalışmıyordu.
Ha, evet.
Onun için orada çalışsaydı yani birkaç kişi tabii orada çalışıyor insan kaybedebilirdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zarar bir şey olabilirdi.
Hı hı.
Ama çalışma yok için bir şey olmadı.
Hı
Ama rüzgardan dolayı bu kedi yolunun halatı kopmadı. Yani çıktı kenardan çıktı.
hı.
Bu da yani sonuncu kişi kendi kendini intihar etti.
Hı hı.
Ve ama kendine neden bu olduğunu araştırmadan artık yani hemen karar verdi.
Hı. Ne düşündü orada? Yani o sorumlu kişi kendisi olduğu için buna nasıl engel olamadı diye bir şey mi hissetti?
Evet, evet. Yani Japonya'da eskide samuray diye zaman vardı ve üst seviyeden samuraydaki üst seviyeden geldiği görev.
Bunu mutlaka tamam pek yaparım diye söz yaptıysa mutlaka yapmak lazım.
Hı hı.
Yapamıyorsa harakiri diye vardı.
Kendi kendini öldürmesi.
Harakiri yani göbeğini kesmek anlamında harakiri.
Hı hı.
Zaten harakiri kelime Türkiye'de <laughs> biliyoruz.
Evet, evet. Türkiye'de çok, evet.
Evet, harakiri yapmak lazım. Tabii ki sonra Meiji döneminde bu samuray diye zaman yok. Yani değişikliği oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani bizim düşüncenin içinde samurayın bu düşünce var.
Hı hı.
Yani sorumluluğu aldıysa mutlaka yapmak lazım.
Hı hı.
Söz yaptıysa yapmak lazım. Japonya'nın hükümet ve Türkiye'nin hükümeti olarak söz yaptı. Bu tarihe kadar bu köprü biteceğiz.
Hı hı hı.
Onun söz yaptı, ona rağmen bu rüzgarda insan bir şey olmadı. Ama sözü tutamıyor diye o anda belli oldu.
Ha orada hı.
Ve hayatını sorumlu olarak, kendine görevini sorumlu olarak
Ha evet, evet.
o halde olduğu için kendi kendine hayatını son verdi.
Peki o halatın koptuğu esnada bir can kaybı olmadı mı?
Yok yok, hiçbir şey olmadı.
Öyle mi?
Zaten tehlikeli diye onun için sabahdan çalışmayacak.
Çalışmayı durdurdu. Evet.
Yok bugün yasak diye kendine karar verdi.
Evet.
Ama onu sözü tutamadı. Onun için yani kendine sorumluluktan olduğu için böyle yaptı.
Evet.
Bir tane daha 1995'te Kobe depremi diye Türkiye, Japonya'da oldu.
Hı hı hı
Ve tabii su hattı, temiz su hattı için orada birkaç yerde su arasma falan olduğu için koptu.
hı. Hı hı.
Sonra Türkiye'de söylüyorsa İSKİ gibi yerinin müdürü böyle söyledi.
Tamam.
Bir ay içinde biz bunu size su, temiz su vereceğiz.
Tamam.
Söz yaparım diye konuştu.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bir ay geçti.
Hı hı.
Maalesef bunu olmadı.
Hı.
O insan da maalesef kendi kendine hayatını son verdi. Yani herkes değil ama bazen yani bizim düşüncenin içinde söz çok önemli.
Yani kesinlikle ben onu gördüm Moriwaki Bey.
Evet.
Değerli izleyiciler, randevuleşiyoruz. Diyelim ki saat 11'de bir Japon'la randevumuz var. Saat tam 11'i bir geçe. Resepsiyondan telefon geliyor. Okan Bey, misafiriniz geldi. Hemen iniyorum aşağı. 1, 2, 5 dikkatimi çekti. Yani hep saat 11'i bir geçe. 1'i bir geçe. Sonra Moriwaki Bey'le paylaştım. Hep dedim bu şekilde mi? Hatta diyor o 15 dakika önce geliyor.
Evet.
Sizle saat 11'de randevuleşmişse 15 dakika orada bekliyor. Sizi rahatsız etmiyor. Saati geldiği zaman geldiğini haber veriyor. Bu kadar hassas.
Yani çok etkilendiğim için bunları paylaşıyoruz. İnşaatın Gerçekleri programında bunları konuşuyor olmamızın da sebebini programın sonunda açıklayacağız. Yani bu hassasiyetin inşaat ile bağlantısı nedir? Ona programın sonunda değineceğiz. Buyurun Murat Bey.
Evet. <laughs> Evet. Bir tane daha 2011'de Japonya'nın büyük depremden sonra Ekim'de Van'da deprem oldu. Evet, siz de hatırlıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ve Japonya'dan 3 kişi bu grubu dünyanın her yerde zor durumundaki insanlara yardım yapacak derneği diye var.
Hı hı. Hı hı.
O grubunu insanlar.
Hı hı.
Ve Türkiye 13 saat uçaktan geldi, İstanbul'a geldi, 2 saat atlamadan Van'a gitti.
Hı hı.
Ve Van'da köyleri gezdi ve bir kişi doktor Yamazaki-san diye.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
Ondan sonra, pardon, Miyazaki-san diye.
Hı hı.
Ondan sonra iki kişi bayan yardımcısı.
Hı hı.
Ve her gün gidiyor, köye gidiyor. Burada ilacı eksik var mı?
Hı hı.
Ve sağlık nasıl?
Hı hı.
Malzeme eksik var mı? Var mı? Tamam.
Bunlar gönüllü olarak mı geldiler?
Gönüllü olarak, evet, evet. Ve sonra onları Bayram Otel'de, Bayram Otel.
Hı hı.
Bunu her gün rica etti.
Hı.
Ve sonra